Cumhurbaşkanı e, Pakistan ziyaretini tamamladı, Özbekistan'a geçti.
İmam Buhari ve İmam Maturidi'nin türbelerini de ziyaret edecek olan Erdoğan'ın Semerkant'taki son durağı Registan Meydanı olacak.
Oradaki temasları geliyor huzurlarınıza.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu ziyaretinde Başbakan Yardımcıları Tuğrul Türkeş, Veysi Kaynak, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak, Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Betül Sayan Kaya eşlik ediyor.
Sevgili seyirciler, şu anda Cumhurbaşkanımızın Pakistan ziyaretinin sonrasında ulaştığı Özbekistan'daki temaslarını seyrediyorsunuz. Heyetler arası görüşmeler ve resmi temaslar başlamadan önce karşılama merasimi ve bu merasimde yaşananlar şu anda karşınızda. Pakistan ziyaretini tamamladı, Özbekistan'a geçti Cumhurbaşkanı beraberindeki heyetle. Şimdi kendisini Özbekistan'da karşılayanların resmi karşılama merasimiyle birlikteyiz. on altı yıl aradan sonra ilk defa Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı Özbekistan'a resmi bir ziyaret yapıyor sevgili seyirciler. on altı yıl geçtikten sonra gerçekleşen bu ziyarette şimdi Semerkant'ta şu anda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İslam Kerimov'un kabrini ziyaret ediyor Özbekistan'da. Merhum İslam Kerimov Özbekistan'ı yirmi beş yıl yöneten Cumhurbaşkanıydı. Şimdi merhum İslam Kerimov'un kabrinin başındalar ve kabir ziyaretini gerçekleştiriyorlar. Kabir ziyareti esnasında kabir ziyaretinde yapılması gerekenler yaşanıyor. Kur'an-ı Kerim okunduktan sonra İslam Kerimov'un kabrinin başında dua ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a eşlik eden Türk heyetinden yetkililer de kabir başındalar. Özbekistan'ın devlet yetkilileri de kabrin başında.
Okunan Kur'an-ı Kerim'in ardından İslam Kerimov'un kabrinin başında dua ediliyor. Görüyorsunuz, Türk heyetinde yer alan yetkililer ekranlarınıza geliyor. Başbakan yardımcıları var. Genelkurmay Başkanı var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanları var. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ı görüyoruz karede. Ve Özbekistanlı yetkililer. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu orada Başbakan yardımcılarımızla birlikte. Kabir ziyareti sona erdi. yirmi beş yıl Özbekistan'ı yöneten İslam Kerimov'un kabrini ziyaret ediyorlar. Kur'an-ı Kerim okundu, arkasından dua edildi ve kabir ziyareti şu anda sona erdi. Şimdi heyetler gezinin diğer bölümüne geçmek üzere kabri terk ediyorlar. Türk heyetini selamlıyor ve Sayın Cumhurbaşkanı heyeti takdim ediyor kendisine. O da şu anda kabir hakkında ve bulunan mekan hakkında Cumhurbaşkanımıza ve beraberindekilere bilgi veriyor. yirmi beş yıl Özbekistan'ı yöneten merhum Cumhurbaşkanı İslam Kerimov'un kabrindeydi Türk heyeti. Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindekiler kabirde ziyareti gerçekleştirdiler. Kabirde Kur'an-ı Kerim okundu, arkasından dua edildi ve duanın ardından şimdi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve beraberindekilere o mekanla ilgili bilgiler veriliyor. Semerkant'ta, Özbekistan'da, Pakistan'dan sonraki durağında Sayın Cumhurbaşkanı merhum İslam Kerimov ki yirmi beş yıl yönetmişti Özbekistan'ı, onun kabrinin başındalar. Özbekistan ziyareti bu kabir ziyaretiyle başlamış oldu. Türk heyetindeki yetkililer, Başbakan yardımcılarımız orada, Genelkurmay Başkanı orada, Nihat Zeybekçi orada, Mevlüt Çavuşoğlu orada ve kabir hakkında Cumhurbaşkanımıza bilgiler sunuluyor.
Bir gaplari bor. Tushundingmi deyapti. Yaxshi tushundingmi degan gapni muhokama qilish kerak emas. İyi degan bo'ldi, u muhokama yo'q. Oraya noktayı koy, tamam. O muhokama yo'q.
on altı yıl aradan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı Özbekistan'da ve bu ziyaretler merhum İslam Kerimov'un kabrinin ziyaret edilmesiyle başladı. Orada merhum Cumhurbaşkanı İslam Kerimov'un kabrinin başında Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi. Arkasından orayla ilgili bilgiler veriliyor Sayın Cumhurbaşkanı'na. Beraberindeki heyeti görüyorsunuz. Erdoğan şu dakikalarda Özbekistan birinci Cumhurbaşkanı, kurucu Cumhurbaşkanı merhum İslam Kerimov'un kabrini ziyaret ediyor. Bu kabir ziyaretinde önce Kur'an-ı Kerim okundu. Gördüğünüz kişiler tarafından, arkasından dua edildi ve kabir ziyareti e, şu anda orayla ilgili bilgiler vermek suretiyle devam ediyor. Recep Tayyip Erdoğan'ı Semerkant Havalimanı'nda Özbekistan Dışişleri Bakanı Abdülaziz Kamilov karşıladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Özbekistan temasları kapsamında ilk olarak az önceden beri seyrettiğiniz birinci Cumhurbaşkanı İslam Kerimov'un, merhum İslam Kerimov'un kabrini ziyaret etti. Bu ziyaret esnasında Kur'an-ı Kerim okundu, ardından dualar edildi. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özbekistan Cumhurbaşkanı Vekili ve Başbakan Şevket Mirziyoyev tarafından resmi törenle karşılanacak. Törenin ardından iki lider baş başa ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirecekler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Özbekistan'da son olarak İmam Maturidi Türbesi'ni ve Registan Meydanı'nı ziyaret etmesi planlandı, bekleniyor. Daha sonra İstanbul'a hareket edecek. Şu anda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Özbekistan kurucu Cumhurbaşkanı İslam Kerimov'un kabrini ziyaret etti ve kabir ziyareti tamamlandı. Şimdi o kabri terk ediyorlar.
Kendisine Genelkurmay Başkanı da eşlik ediyor. Başbakan Yardımcıları eşlik ediyor. Enerji Bakanı eşlik ediyor. Berat Albayrak, Nihat Zeybekçi eşlik ediyor. Mevlüt Çavuşoğlu eşlik ediyor ve heyetlerin bu ziyaretini sizlerle buluşturduk. Pakistan'dan sonraki durağı Özbekistan'dı. Özbekistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı, ilk Cumhurbaşkanı, yirmi beş yıl Özbekistan'ı yöneten merhum İslam Kerimov'un kabrini ziyaret ettiler ve o kabir ziyareti esnasında Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi, kabir ziyareti e, bitti. Artık baş başa ve heyetler arası görüşmeler gerçekleşecek Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Özbekistan arasında. Sevgili seyirciler.